Evet. Değerli Abana Haber okurları, şimdi sanayi sitesine geldik. Küçük Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı Ercan Öztürk ile görüşeceğiz. Güncel bir konu çünkü selde bayağı zarar gördü sanayimiz.
Evet.
Ercan Bey, bize süreci anlatır mısın? Şöyle selden sonra.
Süreç e, on bir Ağustos e, sel felaketinin ardından biliyorsunuz Abana Küçük Sanayi Sitesi'ndeki dükkanlarımız e, zarar gördüğü için e, yıkılmak zorunda kaldı. E, yaklaşık on beş on altı ay gibi bir süre esnaflarımız e, mağdur oldu. Tabii bu süre zarfında e, kendi çabalarıyla ayakta durmaya çalıştılar. E, barakalarda, işte inşaatların altlarında e, e, bir seneye yakın on beş ay e, gibi bir süre.
Bir seneye yakın.
Tabii e, bu sürede yeni sanayimiz yapıldı. E, kırk dükkan olarak yapıldı. otuz sekiz dükkan sanayi, e, Küçük Sanayi Sitesi esnaflarına ait, iki dükkan Abana Belediyesi'ne ait. Çünkü onların yerine geçtiğimiz için iki dükkan onlara bıraktık.
Boş dükkan var mı?
E, boş dükkan otuz sekiz dükkanımızdan e, şu anda on yedi tanesi e, esnaflarımız tarafından faaliyete geçirildi. E, elektrikçi, tamirci, mobilyacı, ondan sonra e, pimapenci, e, yeni meslek grubu olarak e, bir arkadaş, e, Ercan e, arkadaşımız e, kumaş kesim e, e, yeri olarak açtı. Faaliyetini gösteriyor.
Bir de kafe şey gibi, lokanta gibi bir yer duyduk galiba.
Evet, lokanta olarak da e, Ercan Akın arkadaşımız, e, Ahmet abinin yerinde görev yapan arkadaşımız buradan yan taraftan bir altmış metre yeri kiraladı. Orada da e, çorba ve çay gibi e, sanayi esnafına ve gelen misafirlerimize hizmet edebilecek şekilde bir yer açacak. E, faaliyetimiz şu anda başladı. E, tabii bina ile ilgili, yapı ile ilgili e, çatılardaki saçların e, vidalarının e, eksik atıldığı şikayetler geliyor sürekli. Biz de bunda yüklenici firma, firma olan Egemen İnşaat'ın müteahhidin elemanlarıyla görüşüyoruz. E, lokal olarak bunları tamir ettirmeye çalışıyoruz. E, genel anlamda e, bu.
Peki dükkan sahipleri memnun mu yeni dükkanlarından?
Tabii ki yani ufak tefek eksikler olmasına rağmen memnunuz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Dükkanlarımız e, yapısal anlamda, sağlamlık anlamında ve ileride meydana gelebilecek sel felaketinde en güvenli yerlerden biri oldu.
Evet.
E, çünkü zeminden e, dört metre, dört buçuk metre yükseltildi ondan sonra. Yani o bakımda güvenli bir yer oldu.
Geri dönüşler ne zaman?
Geri dönüşler e, iki yıl sonra yapılacak. Hak sahipliği yapıldı. E, şimdi borçlanma yapılacak. E, altmış metre dükkanlara yüz kırk üç bin lira borçlanma yapılacak. on yıl e, ödemeli faizsiz. E, Bu şekilde yapıldı. E, sanayimizde kırk dükkan var. on iki tane yüz yirmi metre, yirmi sekiz tane altmış metre üzerine kurulu. E, iki dükkanımız bildiğin, bilindiği gibi Abana Belediyesi'ne verildi. Ondan sonra.
Eskiden tekstil vardı, ona karşılık verildi herhalde. Tekstil vardı ya mermercinin yanında.
Tekstil? Evet, ona karşılık verildi. Tabii belediyenin e, yerinde olduğumuz için.
Biraz belediyenin kaybı olmuş bu işte.
Evet, tabii. Biz e, şu anda altı bin yirmi metrekare üzerine kurulu bir sanayinin içindeyiz. Tabii eksikliklerimiz var. İnşallah bunları tamamlayacağız. E, ileriki dönemde e, kamera sistemlerini kuracağız. E, yani biz tabii, tabii kamera sistemi e, koyacağız buraya.
Kamera sistemi.
Çünkü e, gece bekçi belki koyamayabiliriz ama kamera sistemiyle en azından güvenliği sağlayabiliriz. Çünkü insanlar dükkanların e, dış dışına, yan tarafına e, mallarını koyabilirler.
Tabii malları var, malzemeleri var.
O açıdan e, onun için kamera sistemi yerleştireceğiz.
Bu eski dükkan sahiplerinden mağdur olan yok değil mi şimdi? Hiçbir pürüz yok.
Şimdi dükkan sahiplerinden mağdur olanlar e, yok.
Bir ara vardı böyle.
E, bir iki e, tapuyla e, satış alış devirleriyle ilgili küçük ufak tefek sorunlar vardı. Onları da hepsini aştık Allah'a şükür. Zaten yaklaşık ben bir buçuk yıldan beri e, görevi aldığımdan beri e, esnaflarla diyaloglarımız çok iyi. E, ufak tefek sorunları hallettik. Eskiye dönük eksikliklerimizi de hallettik. Tabii e, bundan sonra inşallah e, daha düzgün bir yönetim şekliyle esnaflarımıza her türlü yardımda bulunacağız yani. Her türlü önlerini açacağız yani.
Peki bir açılış gibi bir program düşünüyor musunuz?
Tabii düşünüyoruz. Ee, arkadaşlarımız e, biraz daha şöyle kendilerini toparlayıp yerleştikten sonra inşallah burada güzel bir e, açılış yapacağız. Abana'nın e, Abana'ya yakışır şekilde, esnaflara yakışır bir şekilde e, Sayın Valimizi, ondan sonra belediye başkanlarımızı, kaymakamımızı, siyasi parti temsilcilerimizi hepsini davet edeceğiz. Güzel bir pilav, inşallah pilav yapacağız.
Plan varsa geliriz bak ona göre.
Yani e, biz burada esnaflarımıza yani destek olmamız lazım. Onun için elimizden geleni yapacağız.
Oldu. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi yani Abana sanayisi e, dediğim gibi kırk dükkan üzerine kuruldu. E, şu anda on yedi on sekiz civarında e, esnafımız var. Faaliyete geçtiler. E, Bozkurt Sanayisi'nde bile bizim kadar bir şey e, şu anda yok. E, ben onun için mutluyum ve dükkanlarımızın dolacağından da eminim. Yalnız e, buradan bir e, şeyim var, söyleyeceğim. Boş dükkan sahipleri e, vermek istemiyorlar kiraya. Bunlara mecbur yani bir yaptırım uygulayacağız. Çünkü ya kendi işletmesi lazım veyahut da bir kiraya vermesi lazım. Çünkü sonuçta e, burada bir dükkan var. E, sonuçta bir iki sene sonra bir geri ödemesi olacak bunların.
Milli servet.
Bunun için e, dışarıdan gelen elektrikçi olsun, tamirci olsun veya başka bir meslek, cazip meslekler gelirse E, bunlarla ilgili e, belediye ile de görüşüp buraların doldurulması için gereken neyse yapılacak.
Peki kira miktarları ne?
Şimdi kira miktarları ilk zaman e, bu dükkanlar biz teslim aldığımızda e, dükkan sahipleri, e, ben de bir dükkan sahibiyim, bu üç dükkan bana ait. Yani e, astronomik kiralar istediler. Mesela iki buçuk, üç bin lira gibi altmış metreye ondan sonra. Daha sonra biz tabii dükkan sahipleriyle istişareler yaptık. İnsanların bu kiraları ödeyemeyeceğini söyleyerek e, sağ olsun arkadaşlar da bize destek oldular. altmış metre dükkanları bin beş yüz lira civarında bir rakamla e, verildi.
Piyasa oluşturuyor.
yüz yirmi metrelerde iki bin beş yüz üç bin civarı e, kirayla, e, kiraya verildi. Tabii arkadaşlar e, bu konuda sağ olsunlar yardımcı oldular dükkan sahipleri. Yani iki tarafı da kollamamız lazım. Ya bugünkü şartlarda tabii canlanır.
Ne kadar canlanırsa o kadar iyi olur sanayi tabii.
Şu anda sanayimiz canlı. Yalnız e, yapısal anlamda biraz alanımız dar olduğu için ufak tefek sıkıntılarımız var. Esnaf arkadaşlarımızdan da rica benim. Yani herkes <clears throat> dükkanın önüne, yani önünün dışındaki alana tecavüz etmeleri iyidir. Çünkü herkesin hakkı var. Yan taraflarda mesela şu alanlarda biraz daha esnaf arkadaşımızla ben bir toplantı yapacağım en kısa zamanda.
Tabii.
Arkadaşlarımızla bir istişare yapacağız. Çünkü biz burada bir aileyiz. Yani bir sanayi esnafı olarak burada birbirimizin sorunlarını birlikte çözeceğiz. Onun için ben elimden geleni yapacağım. Yani burada kimseyi ayırmadan bütün esnaf arkadaşlarıma e, kooperatifimiz olarak ne gerekirse yapacağız Metin Bey.
Oldu. Teşekkür ederiz.
E, tabii yani ben her zaman beklerim. E, sizle de ara ara böyle bir röportaj yapılırsa iyi olur.
İyi olur. E, milletimiz bilgilensin, halkımız.
Ben teşekkür ederim. İnşallah hayırlı olur.
Olur.
Teşekkür.